Merhaba sevgili dostlar. Bu haftada çok güzel bir hikayeyle yine karşınızdayız. İnsan hayatında belki de başarısında en büyük mihenk taşı dediğimiz noktalardan bir tanesi herhalde sorsanız bize, biz size sabır deriz. Acaba ne kadar sabırlıyız? Şimdi düşünün biraz, sabrımız ne kadardır? Derler ya, sabrın sonu selamet ama sabır taşı mıyım ben derler. Dolayısıyla bu sabırla ilgili bir hikaye anlatacağız sizlere. Evet, önce şöyle bir soruyla başlayalım dilerseniz. Bambu ağacından yapılan biliyorsunuz birçok mobilya vardır. Peki bambu ağacından yapılan o mobilyalar neden çok pahalıdır? Bambu ağacının çok kaliteli olmasından mı? Bambu ağacının çok farklı görünmesinden mi? Bambu ağacının ya da oradaki mobilyalara farklı bir hava vermesinden mi? İşte bunların hepsinin ardında sabır yatıyor. Nasıl mı? Çinli çiftçi bambu tohumlarını alır eline ve gider tarlasını eker. Tarlasını eker o tohumları. Ektikten sonra aradan bir yıl boyunca onları çapalar, onları sular, onları gübreler ama bir tek bambu ağacının tohumu toprağın altından üstüne çıkmaz. İkinci yıl tekrar aynı işlemi yapmaya devam eder çiftçi. Yine gübreler, yine sular, yine çapalar. İkinci yılda bambunun tohumları yukarıya çıkmaz. Üçüncü yılda çıkmaz. Dördüncü yılda, dört yıldan beri, hatta beşinci yıl, beş yıldan beri o bambu ağacının tohumları toprağın altından üstüne çıkmaz. Beşinci yılın sonunda altı ayda yirmi yedi metre büyür bambu ağacı. Beş yıl boyunca siz hiç çıkmayan tohumları çapalar, gübreler, aynı zamanda suyunu verir miydiniz? Ne kadar sabırlıyız? Üç ay, beş ay, bir yıl. İşte bambu ağacından yapılan her şey işte bu kadar pahalıdır. Çünkü sabır vardır altında, sabır vardır temelinde. O yüzden sabırlı olmak gelecekte size başarının en büyük anahtarıdır. Sabırlı mıyız? İşte sabrı ölçmek için lütfen bambu ağacının hikayesini mutlaka hatırlayın, olur mu? Başka bir hikayede görüşmek üzere.